Merhaba arkadaşlar, bugün Captain Lax'ın yaptığı challenge'ı ben yapacağım. Buradan Captain LaX abiye selam. Başlat kanka. Challenge'a sen de dahil olacağım mı yoksa sadece ben mi yapayım? Alo, sesim geliyor mu?
Alo.
Heh, sesin de yeni geldi. Başlat kanka.
Ah kanka hiç bilmiyordum ya. Kanka şimdi ben çok anlamadım. Sen bana baştan anlatsana.
Şimdi ee, biz klasikle başlayacağız ama oyun başladığımızda klasiği yere atmak zorundayız. Yere düşen silahlarla oynayacağız. Kill aldığında da e, elindeki silahı yere atıyorsun, başka bir silah almak zorundasın. Öyle.
Hmm, tamam.
Captain Next diye bir YouTuber'dan gördüm. Videoyu da C R vererek paylaşacağım.
Anladım. Aman.
Sen yapacak mısın challenge'ı yoksa sadece ben mi yapayım?
Ya ben videoyu çekmem de ben öyle şey senin yanında yapayım ben de.
Yok ya. Sen challenge'ı yapacak mı? He tamam.
Yapacağım yapacağım.
Ya kanka marketime Anomali Ghost gelmiş ama üç yüz yirmi yedi V P'm eksik.
Karşılaşma bulundu.
Hmm. Valla bana da hiç bir şey gelmedi. Tam bilmiyorum iyi mi kötü mü. Görüm hatırlamıyorum.
Ne geldi? Ben Raze alıyorum. Çünkü ultisiyle bombasıyla falan kill almak kolay.
Selamünaleyküm.
Aynen.
Yok.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam. Kanka bu arada ben bronz birdim ya. Bronz ikiye çıktım.
Ha iyi.
Ya bütün rank maçımda niye troll gel? Bütün rank maçlarımda troll geliyor. Eksi
Geliyor geliyor.
Aleyküm.
otuz falan yiyorum.
Bana da çok geliyor.
Yani çok troll geliyor aga.
Kanka.
Hı.
Düşmanlarımız yuvamızı paramparça etmek istiyor.
Raze X Killjoy mu yoksa Raze X
Onlara engel olmalıyız.
Hı hı.
ee, şey mi? Raze X Breach mi? Klasiğini yere attın mı?
No. Bilmiyorum.
Heh, tamam git başka bir klasik al.
Attım. Aldım.
Aferin. Bir dakika. O Valorant Go birinci cilt bıçak mı?
Evet.
O set ne zaman geldi? Ben bilmiyorum da.
E, set gelmedi bana, normal şey, sadece şeyi geldi, nasıl desem, bıçağa geldi.
Ok atacağım, ok atacağım. Asayte ok. Ok atacağım. Amına koyayım yavrum.
He, marketine bıçağı geldi, sen de aldın.
Aha. Abim hediye etti daha doğrusu.
He.
Bomba!
Görüş sağlıyorum.
Smoke'un içinde pusarsan daha iyi olur.
Görüldüler.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Evet. Rakipler gelsin ondan.
Dolduruyorum.
Kanka.
Aa, kör oldum. Kör oldum. Öldüm.
Neyse.
Ee, yirmi altı jet, yirmi ee, yirmi altıda Chamber.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kanka benim aim şu an ze rezalet.
elli beş claw.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Kill aldım da attım. İyi misin lan?
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Kanka hiçbir silah alamıyorsun. Sadece yerden silah alabiliyorsun.
Bu ananın amıydı, tamam mı kanka?
Hmm.
Ka- yani o yüzden yeteneklerini fulllemen iyi olur.
İnstallok attığı düşüncesi bu işte. Sonucu bu.
Kalkan alabilirsin. Kalkan almakta sıkıntı yok.
Aldım hepsini.
Tamam.
Ağla orospu evladı seni. Senin ananı s**eyim ağla.
Challenge kolay mı zor mu?
Yüzleri.
Ya basit de işte, nasıl adam vuracaksın o işte.
Fahişe annem var ya, fahişe annem. Her gün sikiyor bu annem.
Kanka adam vurunca yerden bir silah alacaksın. Bu kadar basit.
Aynen ya.
Dolduruyorum.
Ah, Chamber.
Spike A'da düştü. Spike A'da görüldü.
Chamber'ın ee, Spectre'ını aldım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben Clove'un Judge'ını aldım.
Dolduruyorum.
Ben Chamber'ın Spectre'ını aldım arkalayıp.
Dolduruyorum.
Lök attım. Klasiğimi de attım.
Yok kanka, klasik kalabilir.
Dolduruyorum.
Onda sıkıntı yok.
Attım ben bu <laughs> yere attım çoktan.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Sağ ol.
Benim şu an acil cana ihtiyacım var.
Ha Spike bizde niye şey yapıyorsun ki, rushlıyor?
Aynen. Spike bize de. Neyse bende Judge var.
İleriyi tarıyorum.
Basmam lazım ben.
Ananı sikeyim.
Niye küfür ediyorum lan?
Son otuz saniye.
Çanta olsaydı keşke.
Çok oku.
Spike'ı niye bırakıyorsunuz? Ha gitti Spike.
En son baktığımda gitmemişti.
Şimdi gitti.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Bana, bana mı söylüyorsun?
Hala buradayım amigo.
Oh be, kla- klasikten kurtuldum.
Haklarını kaybettiler.
Spectre'yim artık.
Şimdi sıra bizde.
Bu arada tur başında kazandığın şeyleri bu arada bir sonraki roundda kalan silahlarını kullanabilirsin. Yani ben bu Spectre'yi
Ha o zaman Spectre'lı kullanabiliyorum.
aynen Spectre'ını kullanabiliyorsun.
Ama
Kalkan! Unutma kalkanı. Aferin, kalkan alma.
Görüş sağlıyorum.
ben yine arkadan. Ananı
Bir sonraki tur
Spike
Ben
klasik.
yerleştirildi.
ölmeden, ölmeden önce yerde vandal görmüştüm.
Allah.
Alabiliyor muyum? Bir sonraki el.
Yok. O öldüğün zaman bütün şeyin sıfırlanıyor.
Tamam. Hı.
O yüzden olmaz.
Uç bakalım.
B'de birden fazla düşman.
Eğim.
Sıfır.
Eğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba! Çanta yolda.
Ama yine de iyi yani.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca.
Hayır, kullanamıyorsun.
Kalmaz elinde.
Taraf değiştirmeden önceki son tur bir şey alamazsın. Yasak o, satın o. Satı vandalı. Satı vandalı. Çabuk. Çabuk satı vandalı. Heh, aferin.
Sattım ya.
Tamam, görmedim. Kanka ben bu challenge'a alıştım.
Bu senin için kardeşim.
Ben bir de bu challenge'ı iki turdur yapıyorum.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Kanka B gitti. B B B B. Acil B'ye koş.
Ah. Phantom, Phantom. Hayır. Phantom'ı alacaktım.
Şimdi eğlenme sırası bende. Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam lan. O Phantom aldım.
Spike yerleştirildi.
Bomba! Çekilin yolumdan.
Phantom aldım.
Tut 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 tut.
Bombatın kill sayılır.
Adamsın Sage.
B kurdu bu arada. Jet'e azıcık olsa da vurmuş olmalıyım. elli jet.
Aldım. Bir, birini de aldım. Tut. Aman oğlum salak, tut tut.
Şurası.
B'de düşman görüldü.
Odaklan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sova mal kanka.
Ya tut tut. Orası çocuğu tut. Son dakika mı tutuyorsun?
Taraf değiştiriliyor.
Piç. Buna kodum salak orospu çocuğu.
Jetlerinden eksik olmaz. O iş bende.
Kanka kayıttasın, küfür etme. Bunlar YouTube'da paylaşacağım.
Ya kankacığım git tut sen. Ben zaten adamı koruyorum. Son dakika mı tut- tutuyorsun ya?
Kanka sen sinirliyken şöyle konuşuyorsun. Ciddiyim öyle. Sen sinirli konuşma bir daha. Dediğin anlaşılmıyor. Tamam.
Ha.
Wow.
Bir olalım.
Bu ne? Klasik. Bakayım. Bir mermisi gitmiş.
Bomba!
A'da düşman görüldü.
Evet.
Zav.
At silahını. Silahını at.
Dolduruyorum.
Yere at silahını.
Hı.
Çanta şovu yapacağım bize.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy.
Chamber'da da zaten klasik varmış ki boşuna almasam.
Spike A'da düştü.
kırk dokuz Chamber'a vurmuşum. kırk altıda Claw.
Aha.
Ne oldu?
Crosshair'ımı buldum. Benim aynı crosshair'imden bir tane vardı. Kuzenim gitmiş benim crosshair'ımı e, hesabıma giriyor da benim kuzenim. Sonra gitmiş benim crosshair'ımı e, nasıl desem değiştirmiş bu
İleriyi tarıyorum.
Silmiş.
Görüldüler.
crosshair'ı. O yüzden e, crosshair'ım yok olmuş.
Aferin.
Son sayı.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Aferin. Fiber optik klasik. Mükemmel. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Ee, buradan genel birinci. Yeşil, sarı değil. Beyaz. Ah.
Benden iyi olamazlar.
Kanka ben güzel bir cross kullanıyorum. Pompalıya geçince de aynı.
Bomba!
Oh be. Crosshair var mı?
Bu nasıl bir laftı?
No, gördün mü? Vandal çekmiş.
A'da düşman görüldü.
Vandal çekmiş. Claw.
Okay.
Alırsın.
Çanta yolda.
Spike A'da düştü.
Kanka ilk part inşallah şimdi biter. Çünkü ikinci partı yaparım. Kanka ben de o cross'u deneyeceğim bakalım.
Videoda mısın? Video çekiyor mu şu an?
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet çekiyorum, videodayım şu an.
He.
İyi uykular.
Uy.
Arkan var arkan. Bu da değil.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, birinci partta ikinci part bugün çekeceğiz.
Kanka ben çıkıyorum ya.
Tamamdır.
Hadi bay bay.
Bay bay.